Denizden çıkarılan balık cinsi, balık kesilmesi, besmele yapılması, bağlanması filan gerekmez. Yakaladın mı, canı çıktı mı hayvan, canlı cansız yenir balık. Balık serbest. Cansız denecek tarzda pişmemiş yenmesi tıbben sakıncalıysa mekruhtur. Ama balık denizden alınıp Allah deyip Bismillah deyip boğaza atılır. Balığın kesilmesi gerekmez. Gerçi Avrupa'da üretilip Müslümanların topraklarında satılan balık konservelerinde helal kesilmiştir yazıyor. İneği de öyle kesiyorlar demek ki. Yani şükürler olsun balığı bile besmele ile kesecek kadar İslam'a ısınmışlar diye görülüyor buradan. Bir şeyi anlamamız lazım bu hususta. Bunu anlamamız lazım. Kara hayvanlarında ise kardeşler, kara hayvanlarında ise esas olan yine yenebilirliktir. Şu kadar ki yırtıcı hayvanlar ve kakalarıyla parçalayan böyle matkap gibi kakası olan kuşlar yenmezler. Pislik yiyen hayvan da yenmez. Bunun dışındaki hayvanlar helaldir. Genel kural olarak söylüyorum. Yüzlerce hayvan çeşidi var. Onları sırayla sayma imkanım yok şu anda. Özellikle parçalayıcı hayvanlar, köpek parçalayıcı bir hayvandır. Aynı şekilde ayı, işte kaplan, bunlar parçalıyorlar. Yani et yiyor. Et yiyor. Et yediği için de bu hayvan bir tür vahşetle besleniyor. İnsan da vahşetle beslenen ve genlerinde vahşet bulunan, tutup parçalama, matkap gibi gagası olan bir hayvan ya da pençeleri matkap gibi tutuyor, bir daha canını kurtaramıyor tuttuğu şey. Böyle olan bir hayvanı yediği zaman bir mümin, o müminde vahşet sergilenme ihtimali olduğu için bu hayvanlar yasaktır. Çünkü insan yediği içtiğinin etkisinde kalır. Yıllar sonra da olsa. Esasen bunlar belki temiz hayvandırlar. Filanca karga mesela, leş yiyen karga nazik bir hayvan, üstünü başını temiz tutuyor olabilir ama yeme içme tarzı. Mesela ekin kargası haram değil ama e, leş kargası, ki kargalar da farklı farklı, yani yediği içtiği şey hayvanın sadece yiyor içiyor gübre olup gidiyor değil. Onda damar oluyor, hücre oluyor, gen oluyor. Nasıl bebek, bebeğe hamile kalmadan kadın helal yesin diyoruz. İnsan bundan e, miras olarak öbür tarafa taşıyor diye. Hayvanlarda da aynı şey var. Bu nedenle Allah Teala bunları yasaklamıştır. Kara hayvanlarında.
Bunun dışında bildiğiniz gibi yabani inek de olsa, şu bu isimlerini tek tek saymıyoruz. Bunlar ilke olarak helaldirler. Yasak olanları özellikle söylüyorum, parçalayıcı hayvanlar, kuşlardan böyle matkap gibi gagası olan ya da pençesiyle tutup parçalayan hayvanlar ve bir de leş yiyen hayvanlar, yani pislik yiyen hayvanlar. Pislik yiyen hayvanda şöyle bir sorun var. E mesela tavuklar köylerde e, gübrelikleri karıştırırlar. Gübrelikte dolaşan bir tavuk kesilip yenmez. En az üç gün onun hapsedilmesi, kümese kapatılması gerekir. Temiz buğday veya darı başka bir şey verilmesi gerekir. Midesi temizlendikten sonra tavuk kesilebilir. Şimdi ise büyük e, mezralarda balıklar ve tavuklar pislik de yedirilerek büyütülüyorlar. Mezbahanelerden alınan pislikler fabrikalara götürülüyor, içine buğday çöpleri de katılarak yem yapılıyor. Onların bulunduğu torba leş gibi kokuyor. Neden? Pislikten üretilmiş. Bunları yiyen balıklar ve tavukların da temizlenmeden yenmemeleri gerekir. Çok basit bir ölçü olarak söylüyorum. Lokantada veya evde pişirirken kızarttığınız balık veya tavuk gübre kokuyorsa bu yenmesi caiz olmayacak günlerinde kesilmiş demektir. Yani bir tür e, geçici yasaklama var. Pislikle haram olan necaset çünkü bu, pislikle beslenen hayvan cinslerindeki maalesef maalesef yaşadığımız çağda köy tavuğu, yani temiz e, kafeste beslenen tavuk neredeyse suç olacak. İlla plastik tavuk yemek zorundayız. Böyle bir kanunlarla plastik tavuk üretenler sürekli destekleniyorlar. Petrol yiyerek, zehir yedirerek hayvanları altı ayda gelecekleri merhaleye altı haftada getiriyorlar hayvanları. Para daha çabuk kazanılıyor tabi. Devletler de zenginleri himaye etmesi gerekiyor. Yani bu düzen böyle kuruldu. Biiznillah böyle devam etmeyecek. İnsanı mükerrem gören, Allah'ın şeriatına teslim olduğu için ulvi makamlarda yaşayan insanların yaşadığı toplumlar da Allah'ın izniyle kurulacak. Bugün olmasa yarın, yarın olmasa muhakkak yarın. Bunun çaresi yok. Allah'ın sözü geçecektir. Bir tavuk için, ucuz balık yemek için şeriatımızdan taviz veremeyiz.